Herkese merhaba arkadaşlar, Başımız kanalına hoş geldiniz. Ben Yapsa birlikte Minecraft arkadaşlar serverımızda server maceralarının yepyeni bir bölüm çekiyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim.
It's just a static electricity. Your touch moving to the sound.
Arkadaşlar hemen videonun başına söyleyeyim, beni desteklemek, mutlu etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her artı 120 like attığınızda beni çok mutlu etmiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Like atmayı kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi artı 120 like bekliyorum sizlerden. Şimdi arkadaşlar bu videoda bir amacımız olacak. Gördüğünüz gibi üzerimiz gerçekten şu an bir bok. Yani deri setlerle geberiyoruz.
Aynen, şu anda itemları kötü.
Hemen elmas set alacağız arkadaşlar ve buna bir ench basacağız.
Abi ben videonun başına bir şey söyleyeyim mi?
Tabi.
Arkadaşlar yarın bir klan turnuvamız olacak.
Aynen klan turnuvası olacak. Ama bunu ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim sizlere. Hani dediğim gibi bir diamond zırh alıp, yani diamond zırhlar alıp, eşyalar alıp daha doğrusu enchantlar basacağız.
Aynen.
Bunlar benim istediğim doğrultuda gelene kadar basacağız arkadaşlar. Nasıl yani? Bildiğiniz gibi bizim bir şeyimiz var, arsamız. Bu arsaya şey yapacağım ben. Bir enchant, yani büyü masası alacağım. Bu büyü masasından artık istediğimiz eşyaların istediğimiz büyüleri gelene kadar enchant basacağız.
Yani anlamayanlar olursa istediği enchant özellikleri gelene kadar eşyalık basacak.
Aynen. Şimdi ilk şeyimi söyleyeyim arkadaşlar, küçük bir duyurumu. Bildiğiniz gibi şu an ayın kaçı, hemen size bunu şey olarak da gösterebilirim. 21 Nisan Perşembe bugün arkadaşlar. Bu ne la? Nasıl bana vurabiliyor bu?
Sanırım bir bug oldu ya da biz yanlış gördük.
Neyse. İşte dediğim gibi arkadaşlar bugün 21 Nisan Perşembe günü. Yani ne demek oluyor bu? Hani ayın sonlarına doğru yaklaşıyoruz ve tahmin ettiğiniz gibi benim adil kullanım kotam bitti arkadaşlar.
Aynen.
Ve bittiği için de internetimin hızı düşük. Serverda lag varmış gibi gözüküyor olabilir bende arkadaşlar. Bundan dolayı yani size karşı verebileceğim rahatsızlıklardan dolayı özür dilerim. Ama dediğim gibi yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü sizler de görüyorsunuz yani artık hani ne yapayım, Türkiye'de internet gelişmiyor yani olduğu yerde sayıklıyor.
Hani normalde
4.5G diye 4.5G diye bizi yediler. Yapacak bir şey yok, telefonumuz 4.5G uyumlu değil, yapacak bir şey yok. Biz de TTNet'le adil kullanım kotasıyla uğraşalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla bir lag şey olmuyor ama dediğim gibi hız düştüğü için biraz sıkıntılar olabiliyor. Videomuza geçmeden önce, yani amacımıza geçmeden önce yeni spawnımızı sizlere bir gezdirmek istedim.
aynen arkadaşlar, Timur'un ellerine sağlık, hani çok güzel yapmış.
Gerçekten Timur, yani bizim serverımızın kurucusu PainTR'nin ellerinden geçmiş bir spawner görüyorsunuz burada. Biraz kasıyor olabilir videoda arkadaşlar. Bu gerçekten doğal bir şey çünkü dünya yani spawn gerçekten büyük. Sizin
Ve yükleniyor, hani Word yükleniyor.
de görebildiğiniz üzere hani Hani işte büyük yani arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere böyle gösterelim. Burada işte bizim kütüphanecimiz var. Üst tarafta kesinlikle kitaplar vardır gördüğünüz gibi. Burada kitap işte ve kağıt var gördüğünüz gibi ve kitaplık. Buradan arkadaşlar biz kitaplık alacağız biraz. Neden diye sorarsanız bildiğiniz gibi enchant masasına kitaplık gerçekten iyi olabilir.
Bir de arkadaşlar abi sen bir şey yapmaya devam et. Arkadaşlar Hacker Lazy diye bir yani abimiz var, İsmail abim. Arkadaşlar yetkili tagı almış, hani istediği için verdik. Yani abimiz sınıf arkadaşı olduğu için.
Aynen, bakın bu benim sınıf arkadaşım arkadaşlar, haberiniz olsun. Ne diyordum işte, ne diyordum ya?
Onu da selam. Kitaplık.
İşte kitaplık aldık. Şimdi burada arkadaşlar çiçekçimiz var. Gerçekten güzel çiçeklerimiz var. Oradan kesinlikle çiçek almayı unutmayın. Burada arkadaşlar madencimiz var. Yani kuyumcumuz. Çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi buradan tıklayarak arsalara gidebiliyoruz. Bu arkadaşımıza tıklayarak, ama tıklamayacağım, gerek yok.
Harika sistem ya, harika.
Buradan tıklayarak ormanına gidebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir demircimiz var. Burada demir alabiliyoruz. Hemen telefonu sessiz alayım bence. Heh, güzel. Şimdi burada neler varmış? Burada demir eşyalarımız görünüyor arkadaşlar. Buradan da eşyaları alabilirsiniz. Şimdi bakalım, burada bir madenci gördüm. Buradan bu kimmiş? Madenci amcamız. Burada arkadaşlar madenlerin kalıplaşmış hali var. Bunları da buradan aynen buradan daha pahalı bir şekilde satıp ve alabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Or şekli var. Ama arkadaşlar bir madeni or şeklinde kazabilmek için kazmanızda ipeksi dokunuş enchant olması gerek.
Aynen serverımızda dediğim gibi arkadaşlar, serverımızda ipeksi dokunuş adlı enchant işe yarıyor arkadaşlar.
Hani
Buradan geçince ise portallara giriyoruz arkadaşlar. Hemen portallara bir uğrayalım. Portallarda ne yapacağım? Portallardan buradan arsaya gideceğim. Hani arsamız, arsamız, arsa. Buradan arsaya gideceğim arkadaşlar. Arsadan evime gideceğim. Evimde alanı hazırlayacağım arkadaşlar.
bu arada gençler bir şey söyleyeceğim. Hani AG Craft Server'ı son dönemindeki en yüksek oyuncu kitlesine ulaştı yani. Artık serverımız her zaman böyle 100 çekiyor, full çekiyor. Bunun için de sizlere teşekkür ederiz hani.
Aynen öyle arkadaşlar ve gördüğünüz gibi arsamıza ulaştık. Hemen böyle bir kütüphane, kitaplarımızı dizelim arkadaşlar, şöyle gözünüzün önünde.
Böyle reisliyiz.
Rezli dizmeme gerek yok, o kadar da zengin değiliz. Şöyle o dünya yükleniyor şu an arkadaşlar. Biraz bekleyelim dünyanın yenilenmesi için.
Sizin yapılarınız yani.
Hani arkadaşlar arsada o kadar çok arsa var, yani evleriniz var ki arkadaşlar, dünya yüklenirken çok sorunla karşılaşıyorum. Bakın şu anda bile dondu, çok drop yiyor arkadaşlar dediğim gibi. Bu benim için hiç kolay değil video çekerken. Şöyle bakın yaptım. Şunu kıralım abi. Buradan bize kitaplar düşecek. Kitaplar iyidir, güzeldir. Şimdi şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar büyük masamızı buraya koyacağım ki tam ortada olduğu için Şey işte tam ortaya koyacağım için büyü masası hepsinden etkin, aynen.
Tüm kitaplardaki bilgileri alabilsin.
Şimdi hemen marketimize gidelim. Warp Market gidelim arkadaşlar.
Bu arada gençler, videoyu beğenirseniz bize emeğimizin karşılığını tam olarak veriyorsunuz. Artı 120 like gelirse de çok mutlu oluyoruz. Hani like'larınızı esirgemeyin.
Aynen öyle arkadaşlar. Bizi kırmayıp like attığınız sürece bizler sizler için videolar çekeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan bir adet enchant masası aldık ve hemen arsamıza tekrardan gidip yerleştirelim ve
Aynen, enchant table. Abi ha, bir sen devam et.
işte yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere enchant büyü masamız burada. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Şimdi hemen enchant masasını buraya bırakayım. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz son günlerde 2 günde bir videolar geliyor. Bundan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. En yakın zamanda tekrardan günlük videolar atmaya, evet, günlük videolar atmaya başlayacağız.
Aynen.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an enchant masamız tüm yerlerden alıyordu. Neden? Ha, bakın bakın. Tüm yerlerden alıyor.
Oh yes.
Güzel. Şimdi ikinci sırada yapmamız gereken şey warp zırhçıya gitmek arkadaşlar. Zırhçıda şey yapacağım.
Paramız var mı alabilecek de?
Var var. Zırhçıya gideyim arkadaşlar. Warp aletçi ve zırhçı buraya çıkıyor zaten. Buradan diamond eşyalar alacağım ama içim yanacak. Çünkü ben bu kadar parayı kasayım kasayım kasayım. Sonra gelip burada harcayayım. Vallahi içim yandı.
Ama biz bunları şey için topluyoruz.
Arsa git arkadaşlar. Neyse zaten sonsuz kullanımlık olduğu için güzel bir şey. Evet, hemen böyle dönüp ve tekrardan şey gidelim. Ama lapisimiz var mı? Yok. Hemen tekrardan şey gidelim. Warp ham maddeye gidelim arkadaşlar. Buradan sadece bir lapis kazıp gelelim. Şu an dünyada gördüğünüz yani tüm server burada yani. Yine bir drop olayı olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, kısa saniyeli bir drop olayı. Burada uçan bir rehberimiz var. Rehberlerimiz, moderatörlerimiz, yetkililerimiz, bakın yetkililerimiz, moderatörlerimiz ve rehberlerimiz, moderatör ve yetkililerimiz her zaman hile kontrolü yapıyor arkadaşlar.
Aynen, speed mine'ı kontrol ediyorlar. Ve adminlerimiz hani şu an o
Admin yok serverda. İşte dediğim gibi yetkililerimiz her zaman bu, nasıl diyeyim sizlere, bu hile kontrolü, durum kontrolü yapıyorlar arkadaşlar. Kesinlikle yetkililerimizden, yani yetkililerimize karşı bir saygısızlığınız olmasın arkadaşlar. Onların görevi gerçekten çok zor. Çünkü neden diye sorarsanız tam tamına 105 kişiyle uğraşmak zorundalar. Sizlere yetişemiyor olabilirler. Onları af görün. Onların şey hani özrünü ben diliyorum sizlerden. Ama dediğim gibi hani tek bir kişiyle uğraşmıyorlar arkadaşlar. Neredeyse tüm serverla uğraşıyorlar ve bunlar hani onlar da insan arkadaşlar. Yani onların da bir dinlenmeye ihtiyacı var arkadaşlar.
robot değil hani.
Onları maruz görün dediğim gibi.
Çok fazla da yormayın yani, günahlar. Neyse, şimdi biz devam edelim. Bayağı bir lapis kazdık. Şu an 33 levele ulaştık.
Aynen.
Hemen bir markete
Bir basamadık gitti.
Warp Market gideyim arkadaşlar. Buradan da ben şey alacağım.
Ha bir de bir şey diyeceğim.
Bir dakika arkadaşlar. Buradan bir enchant şey alacağım. İksiri var mı acaba?
Enchant Battle. Bottle. Burada olmaz.
Bakıyorum.
Burada olur mu?
İnşallah vardır diyeceğim ama eklemeyi unutmuşuz.
<laughs> Yok ya, burada olmaz.
Videodan hemen sonra ekleyeceğime söz veriyorum.
Ama onu koyduktan sonra ne anlamı kalır ki? Lapiste kazmanın.
Evet. Şer pahalıya koyarız abicim. Neyse. Hemen arsa git yapalım arkadaşlar. Yokmuş, şansımıza küselim. 33 levelimiz var. 33 levelle gerçekten yine bayağı bir kasarız. Hemen bakalım. İlk şeyimizden başlayalım. Büyü masasına girdik. Şapkamızı bıraktık ve hemen altına lapisimizi 3 adet bıraktık. Şimdi
30'luğa bir bas. Bak.
30 level dikenler diyor, kabul etmiyorum.
İşimize yaramaz.
Kırılmazlık 3 diyor ama korumanın geleceğine eminim. Ama yine de riske atmak istemiyorum. Buraya hemen zırhımı koyuyorum ve 3 level basıyorum arkadaşlar. Dikenler 3, kırılmazlık, ateş koruması var. Dikenler 3 ve korumanın gelebileceğini düşünüp
Bence basmayalım.
bastım. Evet, bastım ve ne geldiğini gerçekten şu an merak etmiyor değilim ve düştü şu an.
Tamam.
Olsun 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 ve basmamış. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Beyler hani bu bizden kaynaklı bir şey değil.
Arada hani arkadaşlar sunucu... Oo, koruma 4 geldi.
Oo. Abi bunu kesinlikle alması gerek. Vallahi.
Bakayım. Evet. Hemen abo basmadı be.
Aa! Abo ya, abi ya. Oh yes.
Koruma 4, tekrar al çık. Aynen bastı. Bu sefer bastı. Bu sefer bastı. Evet. Koruma 4 şapkamız oldu arkadaşlar. Bu güzel.
Ya.
Hemen tekrardan bu şeyimize deneyelim. Yine koruma 4.
Oh yes.
Yine koruma 4. Yine koruma 4. Evet. Koruma 4 üstümüz doldu arkadaşlar. Hemen pantolona hız kesmeden koruma 4. Yine koruma 4. Yine koruma 4. Lan düştü.
Uçuyor.
Hemen kimseye bırakmamamız lazım arkadaşlar. Hırhızlar çok. Hırhızlar çok. Hemen buraya kırmızı 3 koruma yok mu ya?
Yanlış anlaşılmasın hani.
Koruma 3 basalım.
Birkaç tane daha koy.
Diken var. Kırma. Hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Kabul etmiyorsun.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Vay vay vay.
Tekrardan hop bunu koydum ve yine iki tane koydum.
Almasın.
Ateş koruması kabul etmiyorum. Hemen bir daha koydum. Kırılmazlık kabul etmiyorum. Koydum.
Dur. Şöyle koyayım.
Sıkıntı.
Koruma 4. Evet, bastım, aldım.
Full set.
Aldım full set koruma 400 arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Bir de kılıç mı bassak?
Ganimet. Ganimet gerçekten kötü arkadaşlar. Hemen şeye de gidelim. Warp aletçiye tekrar gidelim. Kazma ve kazma ve kılıç alacağım buradan ve bir adet de balta alacağım arkadaşlar.
Biraz PvP attıktan sonra artık. Aynen.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Hemen arsaya tekrardan gidelim. Arsa gitti arkadaşlar.
Mesela kazmaya böyle verimlilikle servet mesela çok güzel.
Gerçekten öyle bir şey gelse yaşarım yani. Evet, tekrardan geldik. Son olarak bu ikisi, bunlara da basalım ve videomuzun sonuna gelelim.
Aynen 13 dakika.
Evet, hemen bastık. Evet. Dum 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 dum. Evet. Keskinlik. Süper. Savurma ve savurma.
Server'ın en iyi çarı oluyor.
Süper, süper, süper.
Aman ya abi gidip test edelim mi bu bebeği?
Gerçekten. Abo, kılıcımı alamıyorum. Basmamış. Bir daha, bir daha, bir daha.
Siktir. Gelmezse döverim.
Zaten gitmiyor, gidiyor, gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Arada böyle olabiliyor arkadaşlar. Eklem bacaklılar kırılmazlık çıkar.
Ra ra ray.
Tekrar çıkar. Tekrar hadi. Keskinlik 4. Buldum. Keskinlik sadece 4 geldi arkadaşlar. Evet, bastı, buna bastı, buna bastı, buna bastı.
Neyse siktir et. Savurmaya bırak.
Evet, elimizde şu an ganimet değil, keskinlik 4 kılıç var.
Abi bu bebeği test edelim.
Süper. Şu an full P4 yüz arkadaşlar. P4 ne diye sorarsanız arkadaşlar gerçekten güzel bir şey yani. Kırılmazlık 3. Sadece kırılmazlık 3 geldi ya. Of, bu kötü geldi, bu kötü geldi, bu kötü geldi.
Arkadaşlar
Evet, verimlilik 2. Bastım, yine verimlilik 2 geldi.
P3 Protect 3 anlamına geliyor yani.
Aynen arkadaşlar.
Abi ayakkabımız yok.
Şöyle bakın arkadaşlar, keskinlik 4. Olsun, onu ben videodan sonra ayarlarım.
<laughs>
Keskinlik 4 arkadaşlar. Neymiş bu?
Verimlilik.
Kırılmazlık 3. Bu keskinlik, kırılmazlık 3 ve verimlilik 2 kazmamız oldu. Gerçekten güzel bir oldu. Hemen sohbete video selam yollayın ve kalpleri görelim. Görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazarken bile klavye kasıyor, o derece sıkıntılı. Evet, kalpleri görelim arkadaşlar ve videomuzun sonuna gelelim. Bu videoda enchantları yaptık. Evet.
Vay vay vay.
Evet, Lord Emre, Eren Oyun, Gökay, gelsin gelsin gelsin. Red Ghost, Son of Deadpool. Görelim görelim görelim.
Şu an o.
Dondurucu, Süper Hero, Furki. Bunları hepsine selam yolluyorum arkadaşlar. Diğerlerini de yollayan arkadaşlara da ben kendim aleyküm selam ve kalp yolluyorum arkadaşlar. Ve gözünüzün önünde ben de bir kalp yollayayım şöyle. Baya baya kalpler geliyor ama hepsine <laughs> Red Ghost'ını seviyorum dostum. Evet. Şimdi hemen böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bir selfie ile bitirelim olayı. Şimdi evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve artı 120 like'da beni mutlu etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.